Lan! Lan! Lan!
Salih.
Usta. Gözlüklü bir psikopatlı adamları geldi. Her yeri aradılar abi.
Sana bir şey yaptılar mı oğlum?
Yok, bana dokunmadılar.
Anam Walter White gibi bu adam ya. Her bir yerlerde dağılmacı politika izliyor yani.
Tamam oğlum. Hadi sen geç. Geç Ferdi. Geç.
Salih.
Salih abi ne yapıyorsun ya? Salih abi ne yapıyorsun? Gayen nedir ya?
O ne lan?
Dünkü çocuk muyum lan ben? Kendimi garantiye almadan iş yapar mıyım ha? Bu dükkanın tadilatını yaparken bunlardan her yere gömdüm, her yere. Şimdi sıra bende. Eğer benim adım Salih Sarıkaya'ysa senin o zibidi oğlunu o hapishanenin avlusuna gömmez miyim ulan ben? Ha? Gömmez miyim? Onlara dünyayı zindan edeceğim lan!
Salih ne diyorsun ya?
Nereye kazmış bu ya?
Dur, bir dur ya!
Bırak beni Sultan. Anladın mı? Bırak beni, yoluma çıkma beni. Geberteceğim, hepsini geberteceğim.
Ya Salih, duydun adamın söylediklerini. Ne dedi adam? Bak ne dedi? Hülya'yla uğraşmayın dedi. Eğer Hülya'yla uğraşırsanız sizi mahvederim dedi. Ne olur bizi düşünmüyorsan Efsun'u düşün.
Sultan! Sultan artık dellendim ben Sultan!
Salih, Salih sana ne diyorum ben, duymuyor musun beni be? Bana bak. Ya Efsun olmasa ben yaşayamam, ölürüm diyorum. Niye anlamıyorsun beni be?
Sultan, bunların hepsinin kökünü kazıyacağım. Hepsinin kökünü kazıyacağım.
Hiçbir yere gidemeyeceksin. Salih, hiçbir yere gidemezsin.
Teyze!
Sen karışma Efsun.
Sultan! Sultan çekil önümden!
Ne yapıyorsun Salih abi?
Salih!
Önüme çıkma, çık oradan!
Beni çiğnemeden hiçbir yere gidemezsin.
Sultan! Sultan yapma dedim, Sultan!